Selamlar, Tekweld'in katkılarıyla hazırlanan kaynak sohbetlerindeyiz yine.
Merhabalar.
Bugün sizin için topladığımız kaynaklardan yola çıkarak oldukça merak edilen bir konuya, gazsız özlü tel kaynağına odaklanıyoruz.
Evet, çok popüler bir konu.
Elimizde neler var? Ustaların YouTube paylaşımları, teknik bilgiler, ürün detayları. Amacımız, hani şu meşhur soru var ya, keramet makinede mi, telde mi?
Ha, evet.
İşte biraz onu anlamaya çalışacağız. Özellikle gaz tüpü taşıma derdi olmadan kaynak yapmak isteyenler için bu yöntem ne kadar pratik ne kadar değil. Hadi bir bakalım.
Memnuniyetle. Konunun özü aslında basitliği. Klasik gazaltı yani MIG/MAG kaynağında biliyorsunuz dışarıdan bir gaz verilir.
Evet, koruyucu gaz.
Aynen. Burada o gaz telin içindeki özel toz yani öz ya da flux dediğimiz malzeme yandığında ortaya çıkıyor.
Anladım. Yani gazı kendi içinde taşıyor tel.
Tam olarak öyle. Ekstra bir gaz tüpüne, regülatöre, hortuma falan ihtiyaç kalmıyor. Bu yüzden kendinden korumalı diyoruz bu tellere.
Pratikmiş gerçekten. Peki bu tellerin kodları falan var. E71T, GS gibi. Onlar ne anlama geliyor kısaca?
O kodlar telin mekanik özelliklerini belirtiyor. İşte çekme dayanımı, hangi pozisyonda kaynak yapabileceğiniz, tek paso mu, çok paso mu ama temel mantık aynı. İçindeki öz yanıyor ve koruma sağlıyor. E71TGS veya E71T11 en yaygınları diyebiliriz hobi ve genel amaçlı kullanım için.
Peki, diyelim ki bu yöntemi denemeye karar verdik. Makine tarafında nelere dikkat etmeliyiz? Kaynaklarda özellikle altı çizilen bir şey var mıydı?
Olmaz mı? En kritik nokta, bakın bu gerçekten çok önemli. Kutuplama, yani bağlantı yönü.
Kutuplama? Nasıl yani?
Şöyle, normal gazaltı kaynağının tam tersini yapmanız gerekiyor. Torcu makinanın eksi kutbuna, şase pensesini ise artı kutbuna bağlıyorsunuz. DCEN diyoruz buna.
Vay canına, tam tersi demek. Bu bir öneri değil yani, şart mı?
Şart. Bu telin kimyasal yapısı gereği düzgün yanması ve kaynak metali üzerinde iyi bir sonuç vermesi için mutlaka gerekli. Ama dikkat, her makine bu ters bağlantıya yani DCEN'e izin vermeyebilir. Önce makinenizin buna uygun olup olmadığını kontrol etmeniz lazım.
Bu çok önemli bir detaymış gerçekten. Peki ya tel sürme sistemi? Bu teller daha yumuşak sanırım normal MIG tellerine göre.
Kesinlikle. İçi dolu olmadığı için evet daha narinler. Bu yüzden tel sürme makaralarının teli ezmeden, hani böyle yormadan düzgünce iletmesi çok önemli.
Ne tür makara öneriliyor genelde?
Kaynaklarda genelde tırtıklı yüzeyli yani knurled dediğimiz makaralar tavsiye ediliyor. Bunlar teli daha iyi kavruyor ama ezmiyor.
Bir de tel sıkma ayarı, yani tansiyon çok hassas olmalı. Ne çok sıkı ki teli ezmesin, ne de çok gevşek ki tel kaymasın. Yoksa tel beslemede sorun yaşarsınız, tel sıkışabilir, hatta kopabilir.
Anladım. Bir de nozul meselesi var. Gaz yoksa nozulu çıkaralım mı diyorlar.
Evet, o da konuşulan bir konu. Gaz olmadığı için teorik olarak çıkarılabilir dense de çoğu kaynakta hem güvenlik açısından hem de torcun ucundaki kontak meme gibi parçaları sıçrantıdan korumak adına takılı kalmasının daha iyi olduğu söyleniyor. Mantıklı da bence.
Peki, ayarlara gelelim. Farklı kalınlıklarda malzemeler için voltaj ve tel hızını nasıl ayarlamalıyız? Kaynaklarda pratik öneriler var mıydı bu konuda?
Genelde piyasada 0.8 mm ve 0.9 mm, yani 0.030 ve 0.035 inç teller yaygın kullanılıyor. Voltaj ve tel hızı ayarı tabii ki kaynak yapılacak malzemenin kalınlığına göre değişiyor.
Tablolar yardımcı oluyor mu?
Çoğu makinenin üzerinde başlangıç için bir ayar tablosu bulunur, evet, ama en iyi ayarı bulmanın yolu her zaman biraz deneme yanılma yapmaktan geçiyor. Özellikle tel hızını kaynak pozisyonunuza ve el alışkanlığınıza göre ayarlamaktan çekinmeyin. Bazen hani ustalardan da duyuyoruz, tablodaki değerlerin biraz dışına çıkmak daha iyi sonuç verebiliyor.
Yeni makinalarda otomatik ayar gibi özellikler de var galiba.
Evet, PowerSet gibi özellikler işi kolaylaştırabiliyor, özellikle yeni başlayanlar için ama yine de ince ayar gerekebilir.
Peki bu yöntem en çok nerelerde parlıyor? Performansı nasıl değerlendiriliyor?
En büyük kozu başta da dediğimiz gibi taşınabilirlik ve açık havada, rüzgarlı havada bile rahatça kullanılabilmesi.
Rüzgar etkilemiyor yani.
Aynen, çünkü koruyucu gaz telin içinden geliyor, dışarıdan üflenmiyor. Bu yüzden şantiye, çatı montajı, tarım aletlerinin arazide tamiri gibi dış mekan işleri için biçilmiş kaftan. Gaz tüpünü oradan oraya taşıma derdi yok.
Başka? Hobi için uygun mu?
Tabii ki hobi amaçlı kullanımlar, basit demir doğrama işleri, ferforje, hatta bazı kaynaklarda ve videolarda gördüğümüz kadarıyla biraz pratikle 0.8 mm, 1 mm gibi ince saclarda bile, mesela otokaporta ufak tefek onarımlarında bile kullanılabiliyor. Başarılı sonuçlar alınabiliyor.
Kulağa çok cazip geliyor ama mutlaka dezavantajları da vardır. Neler öne çıkıyor olumsuz olarak?
Elbette var. Hiçbir yöntem mükemmel değil. Mesela gazlı kaynağa göre genellikle daha fazla duman çıkarıyor. Bu önemli. Kapalı alanda çalışıyorsanız kesinlikle iyi bir havalandırma şart.
Başka?
Kaynak sonrası curup dediğimiz bir tabaka oluşuyor kaynak dikişinin üzerinde. Bunu temizlemeniz gerekiyor. Tel fırça veya çekiçle kolayca temizleniyor genelde ama ekstra bir işlem işte.
Bir de sıçrantı miktarı gazlıya göre biraz daha fazla olabiliyor. Özellikle kutuplama yanlışsa veya ayarlar tam oturmadıysa bu daha belirgin hale geliyor.
Peki dayanım gerektiren işlerde?
İşte orada biraz ayrışıyor. Kritik yük taşıyacak yüksek mukavemet gerektiren endüstriyel birleştirmeler için genellikle hala gaz korumalı yöntemler, yani gazaltı veya gaz korumalı özlü teller teknik olarak daha üstün kabul ediliyor. Bir de kaynak tekniği olarak genellikle teli iterek değil de çekerek, yani torcu kendinize doğru çekerek kaynak yapmak öneriliyor. Bu da belki bir alışkanlık gerektirebilir.
Anladım. O zaman bir toparlayalım. Gazsız özlü tel, eğer sizin için taşınabilirlik, gaz tüpüyle uğraşmama ve özellikle dış mekanda, rüzgarlı havada çalışma öncelikli ise çok pratik, çok cazip bir alternatif sunuyor.
Aynen öyle. Artıları ve eksileri çok net aslında. Gazlı kaynağın yerini her alanda, her uygulamada tutmaz belki ama belirli senaryolarda dediğiniz gibi gerçekten hayat kurtarıcı olabilir. Özellikle Magmaweld'in FCO 90 gibi ürünleri de bu alanda oldukça kullanıcı dostu. Her pozisyonda kaynak imkanı sunması, arkının kararlı olması, curufunun kolay temizlenmesi gibi özelliklerle öne çıkıyorlar.
Hangi işler için ideal diyebiliriz o zaman?
Açık havada inşaat işleri, montaj, zirai alet tamiri, hobi işleri ve ince sacların tek paso birleştirilmesi gibi işler için uygun bir seçenek sunuyor kesinlikle.
Yani başta sorduğumuz o keramet nerede sorusuna dönersek cevap biraz doğru makina, doğru tel, doğru ayar ve en önemlisi doğru işin doğru yöntemini seçmekte gibi duruyor. Makinenizin ters kutuplamayı desteklemesi ve tel sürme sisteminizin uygun olması temel şartlar. Sonrasında telin kalitesi ve sizin yaptığınız ayarlar performansı doğrudan etkiliyor.
Çok güzel özetlediniz. Teknoloji bize seçenekler sunuyor. Önemli olan kendi ihtiyacımıza, kendi beklentimize en uygun olanı bilinçli bir şekilde seçebilmek.
Peki, o zaman dinleyicilerimiz için son bir düşünce. Sahada o hızlı tamiratlar için kazandığınız bu pratiklik, atölyede gazlı kaynağın sunduğu belki biraz daha temiz, daha pürüzsüz dikişlerden ödün vermeye değer mi? İşte bu tamamen sizin önceliklerinize, neye daha çok değer verdiğinize bağlı bir karar.
Kesinlikle öyle. Herkesin ihtiyacı farklı.
Bugünlük bizden bu kadar. Gazsız özlü tel kaynağı hakkında daha fazla bilgiye ihtiyaç duyarsanız veya destek almak isterseniz Tekweld'e ulaşabilirsiniz. İletişim numarası 0532 347 1103.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.